Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyoruz emekliler zam haberi bekliyorlar. Çok da haklılar. Bu zamanda emeklilerin herhangi bir şey alması, emekliyi bırak memurun gerçekten çok zorlaştı ve bunu düşünürken şöyle bir haber geldi Bakan Bilgin'den, emekli maaşına zam açıklaması yaptı. Bunu da sizinle paylaşmak istedik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilerle ilgili çalışmamız var dedi. Emekli gelirleriyle onların düzeltilmesiyle ilgili çalışmamız var dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emekli maaşlarının iyileştirilmesi için bir çalışmaları bulunduğunu dile getirdi. Emeklilerle ilgili çalışmamız var, emekli gelirleriyle onların düzeltilmesiyle ilgili çalışmamız var diyen Bilgin, bu çalışmayı çok kapsamlı bir şekilde yürütüyoruz. Çalışmada mesafe aldıkça bunu kamuoyuyla paylaşacağımı belirtmek isterim ifadesini kullandı. Bizler de bu konuda haber geldikçe an be an emeklilerimizin yüzünü birazcık güldürebilmek için, birazcık mutlu olmaları için sizlerle hemen haberi sunup sizlere ulaştıracağız. Abone olup bildirim zilini açarsanız bu tür haberler geldikçe an be an sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, saygılarımızı sunuyoruz.